Boş bir balonumu, yani havayla dolu bir balonumu gösteriyorum. Zaten yakınlaştırdığım anda patlayacağını tahmin edebiliyorsunuzdur. Yakınlaştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi gitti. Aynı zamanda <laughs> çakmağım da gitti. Çakmağımı yakıyorum ve bu deneyde de su dolu balonun patlamadığını görmüş olduk. Fakat hava dolu balon anında eridi gördüğünüz gibi. Yani direkt plastik olduğu için şu şekilde eridiğini görmüş olabilirsiniz. Şimdi hemen bir tane daha ufak çaplı bir deney göstereceğim. Yani deney denmez ama yine de göstermek istiyorum. Şimdi hemen bakalım. Çakmağımızı yakalım. Gördüğünüz gibi havasıyla birlikte, dumanıyla birlikte yanmış oldu. Deneyim bu kadardı arkadaşlar. Bu deneyde su dolu balonun kuvvetini, yani patlamamış olduğunu görmüş olduk. Fakat hava dolu balon anında eriyip gitti. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.